Evet, herkese bir GTA 5 videosundan daha merhaba arkadaşlar. Yarış yapacağız. Yine de ben bu radyoyu nereden kapattım? Heh, şuradan kapat.
Radyodan kapat, bir de seri başlat ya.
Radyoda neşe altında Mersi ya.
Ya
Başladı mı? Ha, başlattım hadi.
başlat başlat, bu malların bekleyeceğiz ya.
Hadi başlattım, hadi zırlama. İlk roundda VS atalım. Kim daha iyi görelim.
Herkes aynı arabaya alsın bari.
Ya zırlama ya. Zentorno dururken diğerlerini niye alayım ki? Öyle değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Siz Zentorno alın. Ben ne yapayım? Yapacak bir şey var mı? Evet, çabuk hızlı ol. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı, hızlı, hızlı. Hiç bekletmeyin arkadaşlar da beni de. Mal Muhammed'in tipe bak. Geri zekalı. Arkadaşlar hapşurabilirim. Kusura bakmayın. Hapşuramadım ama. Öpçü diyemedim yani.
Ay lan!
Ne oldu?
Lan ben bu arabayı seçmedim.
Niye bağırıyorsun ki?
Saçmalık.
Sıçma. Aha. Vallahi sen var ya.
Sonuncuyum.
Arda da geçecek seni. Gir rüzgarıma.
Sonuncuyum.
Gir rüzgarıma gir. Gir sen de Arda'nın rüzgarına gir. Radyoda şey altında Mercedes. Gerisi neydi?
Gevezlik yapma Mustafa'yı. Bilerek yapmadım Arda. Araba bok gibi, bu ne ya?
Oğlum bu güzelmiş bu arada bu ha. İlk defa oynuyorum burada. Bayağı iyiymiş.
Göt kayması yaşandı.
Ben git de götünü temizle Muhammed be, kollu kollu.
<laughs>
<laughs>
Arda'nın ya. Arda bak bilerek yapmadım hadi ya.
Ba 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 ba.
Lan mal kaydı gitti ya.
Sala bak. Bu arada bayağı iyiymiş ha yarış.
Gördün mü?
Ben diyeyim size. Harbi çok güzel.
Almış Zentorno'yu.
Ne iyi ya.
Velet boktan araba.
Ne iyi ya.
Al işte. Takla.
Yok lan, ben daha önce yapmıştım lan bu yarışı. Bir defa mı yapmıştım böyle bir şey? Yarışmıştım ama. Buralardan hatırlarım.
Başım döndü lan.
Başın mı döndü? Hangi başın? Muhammed hangi başın döndü? Yoksunuz ama böyle iş olmaz ha.
Bak bir daha takla attım ya.
Muhammed yoksun yoksun. Oo Arda 33 saniye, sana 16 saniye fark atmış. Bu arada benden daha iyisi olamazsınız. İkinci tura geçtim. Bu arada harbi easy yani ha.
Patlıyordum lan. Oğlum ne kadar küçük bir araba lan.
Easy'siniz oğlum ya, niye başla dediniz ki bana ya? Adamları bekleseydim keşke ya.
Arda gördün değil mi? Götü kalktı.
Ne alaka?
Araba niye?
Ne alaka? Hadi diyelim ki sizde de benim arabadan var ya da ben sizin arabaların aynısından aldım. Ne yapabileceksin?
Geçeceğim. Ne olur?
Hayırdır geçin ya, şaka mı yapıyorsun?
Ya
Şaka mısın çocuk ya? Şaka mısın çocuk?
bilmem. Birinci oldum.
Allah Allah.
Ne oluyor lan, FPS drop yedi.
Ya Muhammed ya ya.
Oğlum 40-50 alırken 30'a düştüm lan bir anda.
Muhammed bayağı iyi FPS alıyorsun.
Çok şükür <laughs> yani. 40 alınca var ya bir akıcı oluyor. <laughs>
<laughs>
Yemin ediyorum bak ha. 40 alınca çok iyi oluyor.
Şimdi buradan bir sesleniş yapmak istiyorum. Muhammed, iznin var mı?
Arda gelmiş.
Muhammed, buradan birilerine seslenebilir miyim?
Seslen.
Mehmetcan abi. Kürşat abi. Ben izliyorsanız şöyle Allah rızası için bir tane bilgisayar alın ya. Çocuk var ya. Okunmuş bilgisayar yemin ediyorum ya bu çocuk. Her oyunu kaldırıyor ama. Yani ona da bir tane alsanız iyi olur.
Arda bak çarpma, adam akıllı gir. Pardon.
Hop. Bum be yarak.
Oğlum rüzgarına niye girmiyor lan?
Ben bitirdim yarışı.
Sonuncuyum.
Bekle. Bekliyorum bak ha. Hadi bekliyorum hadi.
Saçmalık bu arada. Arda'nın rüzgarına girmiyor.
Hadi gelin hadi. Yok üstünde misiniz lan? Geliniz mi?
Geliyorum. Salak. Aa, ne oluyor? Lan.
Aaaa! Helal sana.
Aptal.
Helal oğlum. Saldım bak birini.
6.30'da geçer abi. Arda verdi, son saniye hata yaptı.
Yeğenim bak. O kadar bekledim ya. Sırf bu hareket için miydi Muhammed? Helal olsun Muhammed ya. Helal olsun. Lan niye motora veriyorsun? Sol alta versene. Sol alta ver.
Verdim.
Ya da sağ tarafa mı versin? Radyoda neşet altında Mercedes.
Hay sen sesin.
Çok mu kötü lan?
Oo. Arda da bekle demiş ya.
Anan
Başlat, başlat.
Ulan.
Night Current Morgan.
Hadi hadi başla.
Morning. Time of day.
Başla. Gevezelik yapma başla.
Allah kalla.
Aa, adam 558 lira hayırlı olsun.
Hayırdır? Auto invite.
Mal böyle mal. Hadi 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 başlat.
Auto invite'ladım ya. Biraz bekleyelim.
Bak üçümüz bu adama targetlanak. <laughs>
Öyle mi diyorsun?
He.
Öyle mi diyorsun? Öyle mi diyorsunuz?
He. Evet.
Havagi? Öyle mi diyorsunuz? 11 level olan çocuk. Yine Zentorno'muzu alalım. Bu arada T20 al.
Aa Tras.
Ben diyeyim sana T20 al.
20 alayım zaten. Tras'ı hatırlıyor musun?
Yok artık şaka. Muhammed hareketini yap bakayım nasıl oluyor.
Çok güzel lan. Şu an 55 FPS alıyorum, çok akıcı vallahi diyor ya.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Bu tipsiz Kürt kim ya?
Böyle dayak yemişlerdi. Bak Zentorno almış diyor.
Ne yapayım ne yapayım? Zentorno'muz var.
Arda birinci mi? He.
Kırmızı zen. Aa bunda Krieger var. Nasıl çökeceğiz biz bu adama? Çök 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 direkt çök. AFK lan.
AFK? Ya da bizi bekliyor. Bak çarpma çarpma, adam akıllı git ya.
Öyle mi? <laughs> Öyle mi oğlum?
Götür hadi.
Arda salam aleyküm. Bakın arkadaşlar yaptığım hareket her yiğidin harcı değil ya.
Eyvallah.
Geliyorum bekleyin. <laughs> Bu arada ya bayağı iyi olacaksınız, haberiniz olsun yani.
Lan!
Bak bak. Bak. Bak Arda'ya bak. Bak şimdi bak bak bak. Bak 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 bak. Selamünaleyküm. Eyvallah aslan. Ne oldu? Spin atıp aşağı mı düştü? Sır.
Spin atmadı. Tam sıfır getirdim, çeker aşağıya düştü, ondan uçtu.
<laughs> Sana demiyorum, Arda'ya diyorum.
He. Adam geliyor bu arada. Bize şey verdi herhalde. Don parası geldi. <laughs>
O kadar da değildir ya herhalde. O kadar kötü mü?
Vallahi geldi peşinde şu an.
O zaman biz ayağımızı gaza çekmeyelim. Sizinle biraz oynaştım, sizi eğlendireyim dedim biraz.
Ana ikinci oğlum la, ne ara?
Yok artık. Arda'yla oynaştım biraz, seninle de oynaşacaktım da kendi kendine oynaştığın için oynaşamadım seninle.
He, bekle uğraşakalım. Benle.
Adam ne biçim geliyor ya.
Yok artık. Bir de diyorsunuz ki üçümüz bu adama çökek. Şaka yapıyorum Muhammed. Oğlum lan. Lan.
He.
Lan.
Ne?
Lan. 5 dakikadır havadayım lan. Ananız. Böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Görmek istemezdim de gördük artık.
Gördüm seni.
Durduk yere araba mal oldu ya. Muhammed burayı hatırlıyor musun? Bura.
Evet.
Hatırladın mı? Bak şimdi bak. Tam geçemeyeceğim oradan bak.
Hatırladım.
Geçemeyeceğim oradan. Geleceğim şimdi bak. Bak yamuk yumuk gidiyorum bak. Düş lan.
İnşallah patlar.
Evet.
Ya of ya.
Evet.
Ya hatırlıyorum. Aa çağıldı.
Bu kim lan? Bum. Bum. Süremiyor.
Mala. Arda düştü mü?
Bu yarışı bitirdi.
He. Salak ha.
Lan sen işte.
Ya da sağlıyor bilerek. DNF yaptı.
DNF. Evet arkadaşlar.
Bu arada ilk başta
Lafımı bölmez misin?
ya özel yapma lan.
Tamam abi. Evet.
Bu arada.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu da böyle kısa bir videomuz olsun. Tekrar böyle videoların gerek Valorant, gerek FiveM, gerek GTA Online Offroad,
Dayı. Aynısını seç lan.
gerek yani arkadaşlar merak etmeyin. Böyle videolar devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hoşça.